Katil sensin Hülya. İkinizin de sonunu ben getireceğim.
Aslında ben Hazal'ı kıskanıyorum. O size her sarıldığında ben kendimi daha da eksik hissediyorum. Çünkü benim sarılabileceğim bir annem olmadı hiç.
Duru, kendisinin evlatlık olduğunu iddia eden Nurten'den gerçeği öğrenmeye çalışırken, bakıcının ani gelişi olayların seyrini tamamen değiştirir. Bu sefer kararlıdır. İpuçlarını takip etmekte kararlı olan Duru, Berrin'i köşeye sıkıştırmaya karar verir. Berrin ise Duru'nun üstüne geldiğini fark edince onu bu arayıştan vazgeçirmek için başka bir plan kurar. Duru'ya şirkette şaşırtıcı bir sürpriz hazırlayarak dikkatini dağıtmaya çalışır. Bu arada Melike annesinin sağlığı için büyük bir endişe içindedir. Onu kaybetme korkusu her geçen gün derinleşir. Bu zorlu günlerinde yine Kadir ona destek olur ve yanında bulunarak güç verir. Melike'nin yaşadığı bu acı, Kadir ile arasındaki bağı daha da güçlendirir. Ancak Melike'ye olan ilgisi çevresindeki kişilerin de dikkatini çeker. Hülya'nın Melike'nin annesine karşı yaptığı kötülüklerin ortaya çıkması ise ortalığı iyice karıştırır. Diğer yandan Yaman, Melike'nin kendisinden neden uzaklaştığını anlamaya çalışır. Bu durum aralarındaki gerginliği tırmandırır. Kadir ve Yaman arasındaki çekişme sonunda büyük bir yüzleşmeye dönüşür. İkisi de birbirlerine karşı duydukları öfkeyi daha fazla gizleyemez ve Yaman, Kadir'in kendisini küçük düşüren hamlesine karşılık vermekte kararlıdır. Bu son hareket, ikili arasında gerçek bir fırtınanın kopmasına neden olur. Geçmişte yaşananlar ve saklanan duygular gün yüzüne çıkar.